Merhaba arkadaşlar, Altıneller Okullarından Işıl Göçmen. Bugün size 10. sınıf matematik konusu olan çokgenleri anlatacağım. Çokgenlerin tanımıyla başlarsak şekildeki A, B, C, D, E, F çokgeni en kenarlı bir çokgen ise n tane de köşesi vardır. Gördüğünüz gibi burada A, B, C, D gibi noktalarımız bizim çokgenin köşelerini verecek. Dış bükey çokgenin tanımına gelecek olursak bir çokgenin içinde alınan herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçası çokgenin kenarlarını kesmiyorsa bu tür çokgenlere dış bükey çokgen diyeceğiz. İç bükey çokgene gelecek olursak bir çokgenin içinde alınan herhangi iki noktayı birleştiren doğru parçası şu şekilde çokgenin kenarlarını kesiyorsa bu tür çokgenlere de iç bükey çokgen diyeceğiz. Ve çokgenlerde en fazla karşımıza çıkan köşegenlere geleceğiz. En kenarlı bir çokgende biliyoruz ki n tane köşe var. Bu köşelerden ardışık olmayan herhangi iki tanesini birleştiren doğru parçasına köşegen diyeceğiz. Şekilde gördüğümüz gibi BD bir köşegen ya da BE'ye de bir köşegen diyebiliriz. Ya da AC'ye de bir köşegen diyebiliriz. Ya da arkadaşlar AD'ye de bir köşegen diyebiliriz. Çokgenlerin özelliklerine gelecek olursak en kenarlı bir çokgende n tane iç açı bulunacak ve açılarımızı alfa 1, alfa 2, alfa 3 şeklinde sıraladığımızda en kenarlı bir çokgenin arkadaşlar iç açılar toplamı n-2 çarpı 180 formülüyle bulunuyor. Mesela üçgenin iç açılar toplamının 180 olduğunu biliyoruz. N'e 3 yazdığımız zaman 3 eksi 2 yani 1 çarpı 180'den 180 getirecek. Ya da beşgenin iç açılar toplamını bulmak istiyoruz. N gördüğümüz yere 5 yazarsak 5 eksi 2 yani 3, 3 çarpı 180'den 540 olarak bulacağız. Bir de şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180 ise dış açılar toplamını 360 derece olarak bileceğiz. Bu hiçbir zaman değişmeyecektir. Herhangi bir çokgenin dış açılar toplamı 360 derece olarak bileceğiz. Örnek üzerinde gösterecek olursak düzlemde 7 kenarlı bir çokgenimiz var. Bunun iç açılar toplamı kaç tane dik açı olduğunu söylüyor. Şimdi biliyoruz ki kenar sayımız kaç? 7. O zaman n'in değeri neymiş? 7'ymiş. Bizden iç açılar toplamını soruyor. Neydi kalıbımız?
N eksi 2 çarpı 180'di. Yani n gördüğümüz yere 7 yazarsak 7 eksi 2 çarpı 180, 7'den 2 çıkarsa 5 çarpı 180. Hatta dik açı sorduğu için 180'i de arkadaşlar 2 çarpı 90 diye ayıralım. Burası 10 çarpı 90. Yani biz şunu anlayacağız buradan. 10 tane bizim dik açımız çıkacak. Bir başka örneğe gelecek olursak konveks altıgenimiz var. Açıortaylarımız var. Gördüğünüz gibi ANB açısı 55 derece verilmiş. FEK açısı 60 derece verilmiş ve CDL açısı da 65 derece verilmiş. Bizden buradaki iki tane değerimiz alfa olarak verilmiş. Alfanın kaç derece olduğu soruluyor. Şimdi açıortaylarımız varsa öncelikli olarak buralara harflendirme yaparak başlayabiliriz. XX diyeyim buraya. Buraya da YY diyelim. Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar şurada bir üçgen oluşmuş. Bu üçgenin iç açılarına göre x artı y artı 55 eşittir 180 olacak. Buradan x artı y'yi biz 125 olarak bulacağız. Bu birinci denklemimiz. İkinci denklemimizde bu bir altıgenmiş. Yani altıgenin iç açılar toplamını bulabileceğiz. O da neydi? 6 eksi 2 çarpı 180'den 4 çarpı 180'den 720 yapmış olacak. Şimdi iç açılarını tek tek toplayalım. 60 derecelik kısmın iç açısı 120 yapacak. 65 derecelik bunun iç açısı da 125 yapacak. Tek tek toplarsak arkadaşlar 120 artı 125 artı 2x artı 2y artı 2 alfa eşit olacakmış 720'ye. Buradan topladığımızda burası 245 yaptı. Artı 2x artı 2y bunun iki katı olan 250'ye eşit oldu. 2 alfa eşittir 720 oldu. Buradan işlemi yaparsak arkadaşlar alfanın değerini 117,5 olarak bulacağız. Çokgenlerden çıkabilecek başka bir soruyla karşınızdayız. En kenarlı bir çokgenin iç açılarından ikisi 155 ve 125 dereceymiş. Diğer tüm iç açıları eşitmiş ve 140'a eşitmiş. Buradan n'in kaç olduğu soruluyor. Şimdi bu tip soruları dış açıdan yaparsak daha kolay olacaktır. Dış açılar toplamı 360 derece olduğunu biliyoruz. Şimdi tek tek bakacak olursak arkadaşlar 155'liğin dış açısı kaç çıkacaktır? 25. Peki 125'in dış açısı ne çıkacaktır?
O da 55 derece çıkacaktır. Peki 140'lık iç açım var. Bunun dış açısı ne çıkacaktır? O da 40 derece çıkacaktır. Şimdi dış açılar toplamından yapacak olursak. Şimdi benim dış açılarım ne kadar? Bir tanesi 25, bir tanesi 55. Şimdi toplamda n tane kenarım var. Yani n tane açım var. Açının iki tanesi buradaysa o zaman n-2 tanesi de arkadaşlar bu 40'lık açıdan olması lazım. Yani n-2 çarpı 40 eşittir dış açılar toplamı olan 360'a eşit olacak. Buranın toplamı 80 yapıyor. 360'tan 80'i çıkarırsak 280. Burayı hemen sadeleştirirsek 7 yapıyor. 2'yi de karşıya atarsak n'in değeri 9 yapıyor. Yani bizim bu çokgenimiz 9 genmiş arkadaşlar. Düzgün çokgenin tanımından devam edelim. Tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açıları eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyeceğiz. Yani şekilde de görüldüğü gibi tüm kenarları eşit, tüm iç açıları kendi aralarında eşit ve tüm dış açıları kendi aralarında eşit olmak zorunda. Düzgün çokgenin özelliklerine gelecek olursak, en kenarlı bir çokgenin bir dış açısı bulunurken her zaman için 360'ı kenar sayısına böleceğiz. Dış açı bulunurken 360 kenar sayısına bölünecek. Ya da tam tersi bize kenar sayısını sormak istiyor. O zaman ben dış açıyı biliyorsam 360'ı dış açıya bölersek n'in kaç kenarlı olduğunu bulabileceğiz. Şimdi dış açıyı bulduk. Peki iç açıyı bulurken ne yapacağım? Tabii ki iç açı bulunurken de 180'den dış açıyı çıkararak bulacağız. Şu formülü çok kullanacağız. Bir daha söyleyelim. Bir dış açı bulunurken 360 kenar sayısına bölünecekmiş. Bir tane sorumuz var bununla ilgili. Düzgün bir çokgenimiz var. Bir dış açısı bir iç açısına oranı 1/5'miş. Bu düzgün çokgenin iç açılar toplamını soruyor. Şimdi dış açının iç açıya oranı 1/5 ise ben bu dış açıya A dersem iç açı ne olmak zorunda? 5A olmak zorunda. Ben biliyorum ki iç açıyla dış açının toplamı 180 derece olacak. Yani buradan 6A 180, A'nın değeri 30 çıkacak. Peki bu 30 neydi? Dış açıydı. Peki ben buradan kenar sayısına nasıl geçeceğim? Ben n'i bulmak için arkadaşlar 360'ı 30'a böleceğim. Yani bu 12 gen olan bir çokgen çıkacak. Bizden istenen neydi? İç açılar toplamı kaçtı? İç açılar toplamı formülümüz neydi peki bizim? N-2 çarpı 180'di.
En gördüğümüz yere 12 yazarsak 10 çarpı 180'den yani cevabımız 1800 olarak çıkacak arkadaşlar. Bir de şekilli soru çözelim sizle birlikte. Bir düzgün 15 kenarlımız var. Bir de düzgün 9genimiz var. Bizden istenen arkadaşlar BCL, yani bizden şuradaki açı soruluyor. Şimdi düzgün 15'li ise bu. 360'ı 15'e bölersem buradan arkadaşlar 24 olarak dış açıyı bulabilirim. 24 olan dış açımızın iç açısı 180'e tamamlarsak 156 olarak bulacağız. Aynı şekilde 360'ı 9'a böldüğümüzde dış açımız 40 yapacak. 40'lık dış açımızın da iç açısı 140 yapmış olacak. Şimdi biz bu açıya da x diyelim. Biliyoruz ki şuradaki 3 açının toplamı 360 derece. 156 artı 140 eşit artı x eşittir neye? 360 dereceye. Buradan x'i bulursak arkadaşlar 360'tan 296'yı çıkarırsak cevabımız 64 çıkacak. Bir diğer sorumuzda bir düzgün altıgen verilmiş ve içine bir tane kare çizilmiş. Bu ifadelere göre diyor alfa kaç derecedir olarak soruluyor. Şimdi düzgün altıgeni görüyorsak biz aklımıza şu gelecek. Tüm kenarlar birbirine eşit. 360'ı 6'ya bölersek dış açının 60, iç açının 120 olduğunu biliyorum. Ve kareden dolayı da şu köşelerin 90 derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve karenin bir kenarı çokgenin bir kenarı ile eşit olduğu için karenin şu kenarları da eşit çıkmak zorunda. Şimdi şurası iç açı olduğu için buraya ben 30 derece olarak yazabilirim. Niye? Çünkü iç açımın 120 derece olduğunu biliyorum. 90, 30 daha 120 yapacak. Gördüğünüz gibi şurada bir ikizkenar üçgen çıkmıştı. 180'den 30'u çıkardım. 150. 2'ye bölersek arkadaşlar buralara 75, 75 kalacak. Peki şuradaki alfa artı 90 artı 75'in de 180 olduğunu biliyoruz. Alfa artı 165 eşittir 180 olacak. Buradan alfayı biz 15 derece olarak bulacağız. Gelelim düzgün çokgenlerde en çok çıkan soru tarzlarına, yani düzgün beşgene ve düzgün altıgene. Şimdi düzgün beşgenden başlayalım. Başlığımızı yazalım. Şimdi ne yapacağım? 360'ı öncelikle 5'e böleceğim. Dış açıyı 72, 180'e tamamlarsak da bu dış açı olacak. 108 de arkadaşlar bizim iç açımız olacak.
Şimdi biliyoruz ki düzgün beşgen olduğu için tüm kenarları birbirine eşit. Bu birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz burası iç açı yani 108 olacak. Mesela burada bir ikizkenar üçgen çıkmış. Kalan 72'yi şu açıyı 36 olarak bulurum. Bu açıyı da 36 olarak söyleyebilirim. Beşgenin en önemli özelliğinden bir tanesi şu. Düzgün beşgenin arkadaşlar tüm köşegenleri birbirine eşit uzaklıkta olacak. Yani AC uzunluğu, AD uzunluğu, BE, BD ve CE uzunlukları yani tüm köşegenler birbirine eşit çıkacak. Bir de arkadaşlar bir özellikten daha bahsetmek istiyorum size. Burada bir beşgenimiz olsun, düzgün beşgenimiz. Tüm kenarların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Kural şunu söylüyor bize. Herhangi bir köşesinden karşı kenara dikme çizdiğimiz zaman bu kenarınızı kenar ortay yapacak. Açımızı da açıortay yapacak. Yani açımızın iç açı 108 dereceydi. Bunu biz 54, 54 diye parçalayacağız. İstersen bu köşeden çiz buraya dikme. Gene iki eş parçaya ayıracak. Gene burası açıortay olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim düzgün beşgenle ilgili bir tane örnek çözelim. Bir tane düzgün beşgenimiz var. CE kenarı CF kenarına eşit olduğu söyleniyor ve bizden x açısının kaç derece olduğu söyleniyor, soruluyor. Yapmamız gereken şu, düzgün beşgende biliyoruz ki köşegenler birbirine eşitti. Yani biz bu köşegeni kullanmak yerine şu köşegeni de çizebilirim. Niye bu köşegeni çizdim? Çünkü ben şurada bir ikizkenar üçgen oluşturmak istiyorum. Şimdi biliyorum ki şurası 108. Buralara 36 kalacak. Burası da 36 yapacak. Elimde şöyle bir ikizkenar üçgen çıktı arkadaşlar. Bunu şuraya çizmek istiyorum daha rahat görmeniz için. Şimdi burası C açısı olsun, burası F, burası A olsun. Burayla buranın eşit olduğu söyleniyor. Burayı ben 56 olarak biliyorum. Ve şu A açısını da x artı 36 olarak biliyoruz. Yapmamız gereken şu. Üçgenin iç açılar toplamı 180'de 56'yı çıkardım, 124. Ben bunu ikiye böldüğüm zaman her bir ikizkenar açılarından bir tanesi 62 çıkacak. Yani 62 dediğimiz şey x artı 36 olacak. 62'den de 36 çıkarsa arkadaşlar x'in değeri 26 derece olarak bulunacak. Şimdi gelelim düzgün altıgene. Düzgün altıgende de gene başlığımızı yazalım. Hemen dış açıyı bulmak istiyorum. Dış açı bulunurken 360'ı 6'ya böldüm. Dış açım 60, yani iç açım da 120 derece olmuş olacak. Şimdi hemen gördüğünüz gibi buralara 60'ları yerleştirdiğim zaman buralar 60 60 olacak. Şekilde de görüldüğü gibi düzgün altıgende uzun köşegenler açıortay olacak. Uzun köşegenler 6 tane Eşkenar üçgeni oluşturacak. Uzun köşegenlerin kesim noktası O noktası bunun ağırlık merkezi olacak. Aynı zamanda bu ağırlık merkezi arkadaşlar iç teğet çemberinin ve çevre çemberinin merkezini verecek. Gördüğünüz gibi burada 6 tane eşkenar üçgen çıkmış oluyor. Bu 6 eşkenar üçgenin de alanını bulurken, çokgenin alanı bulunurken eşkenar üçgenin alanını 6 ile çarpacağız. Yani a kare kök 3 bölü 4'ü 6 ile çarpmış olacağız. Bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada eşkenar üçgen çıktı. Buraların her bir kenarı AA yaptı. Şimdi FC köşegeni ya da EB köşegeni ya da AD köşegeni bizim en uzun köşegenlerimizdir. Ve bu köşegenler arkadaşlar bir kenarın iki katına eşittir. Yani bir kenarımız A kadarsa köşegenimiz bizim 2A kadar olmak zorundadır. Bir de şuna dikkat edin. AB uzunluğu, FC uzunluğu ve ED uzunluğu paralel ya da AF, BE, CD paralel ya da arkadaşlar FE, AD ve BC uzunlukları birbirine paralel olmak zorunda. Yine bir örnek üzerinde bakalım. Bu bir düzgün altıgenmiş. Köşegenimiz 12 olarak verilmiş. Bizden şuradaki alan soruluyor. Biz şunu biliyoruz. Diğer köşegenleri çizdiğimiz zaman burası 6 tane eşkenar üçgen ayrılacaktı ve bu kenarlarımızın her biri de 6 yapacaktı. Bizden istenen alan 3 tane eşkenar üçgenden oluştuğu için 3 çarpı 6'nın karesi kök 3 bölü 4 dersek arkadaşlar cevabımız 27 kök 3 olarak çıkacak. Son özelliğimize gelecek olursak arkadaşlar, düzgün çokgende bir köşegenden çıkan ardışık köşegenler arasındaki açılar birbirinin aynısı olacak. Yani diyor ki bana B açısından çıkan her bir kenara köşeye köşegenler çizdiğim zaman arada kalan açılar birbirinin aynısı olacak. Niye? Çünkü bunların her bir kenarları birbirine eşit. Eşit olduğu için de bunları gören her bir açı da eşit olmak zorundadır. Bununla ilgili bir örnek yapacak olursak, şekilde görüldüğü gibi düzgün çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor bize. Şimdi şu 20 dereceyi bir düşünelim. B'den gelen köşegenlere dikkat ederseniz ben bunu D'ye, E'ye ve F'ye birleştirdiğim zaman arkadaşlar buradaki 4 tane açıya parçalamış olacak. 20'yi 4'e bölersek her bir açının 5 olduğunu göreceğim. Yani burası 5, bura 5, buralarda 5 olarak söyleyeceğim. Biliyorum ki düzgün çokgense tüm kenarlar birbirine eşit. O zaman şu açıda 5 ikizkenar üçgenden dolayı ben düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulabilmem için dış açıya ulaşmam lazım. Şimdi şuranın iç açıdan dolayı 170 olduğunu biliyorum. Yani o zaman dış açımız kaç derece çıkacak?
10 derece çıkacak. Yani biz ne yapacağız? N'e ulaşmak için 360'ı 10'a böleceğiz ve biz bunun 36 kenarlı olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Bugün neler işledik biz? Çokgenleri işledik, çokgenin özelliklerini işledik, düzgün çokgeni işledik arkadaşlar. Özellikle düzgün beşgen ve düzgün altıgenin üstüne değindik. Ben bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.